Açın kitaplarınızı, bilge hanlar ve yazın kanla. Ben Attila'yım. Ben ki infaz bekçisiyim. Ya sizler hangi isimle ün salacaksınız?
Bütün dünya tarihini yakından ilgilendiren ve herkes tarafından da kendi isimleriyle tanınan çok az insan vardır. İşte dünya milletlerinin büyük bir kısmının bildiği ve özellikle Avrupa halklarının çoğunun milli kahramanı, bir bölümünün efsanelerine ve hatta destanlarına kadar giren bir kişidir. Kısa boylu, geniş göğsü ve başı olan, gözleri küçük, burnu yassı ve ince grimsi sakalları olan bronz tenli biriydi o. Batılıların en çok korktuğu büyük Türktür. Kralların önünde korkudan titrediği ve Papa'nın önünde diz çöküp yalvardığı Türk. Atilla. Hakkında Batı'da en fazla filmlere, tiyatroya, romanlara konu olmuş Türktür o. 750 bin kişilik ordusuyla Galya şehirlerini alt üst etti. Orleans'ı kuşattı. Kuzey İtalya'yı silindir gibi ezip geçti. Avrupa'yı titreten bir cihangir oldu. Papa'ya diz çöktürmesi Batılıların unutamayacağı bir şey oldu. Ortaçağ kaynaklarında acımasızlığı ile anılır. Bu nedenle de Avrupa'da Tanrı'nın kılıcı ya da Tanrı'nın kırbacı olarak anılır. Atilla, Katalanum Savaşı'ndan evvel Bizans'a bir elçilik heyeti göndererek yıllık vergisini istedi. İmparator Maecenas Atilla'ya şu cevabı gönderdi. Ben altını dostlarıma veririm. Başkalarına vereceğim sadece demirdir. Buna kızan Atilla bir yandan savaş hazırlığı yapıyor ve bir yandan da Maecenis'a şöyle bir haber gönderiyordu. Biz de demire çelikle cevap veririz. Ben ve milletim Tanrı'nın kırbacıyız. Tanrı kendi yolundan çıkanları cezalandırmak için bizi gönderir. Tarihler Papa 1. Leon'un Atilla'yı Roma kapısında karşıladığını ve yalvardığını yazdı. Papa'nın Roma kapısına dayanan Atilla'ya yönelttiği sözler Atilla'nın Türk gönlünü hedefliyordu. Ey yoksulların koruyucusu, ey zalimlerin korkusu, ey büyük Atilla, işte ben, bütün Hristiyanların temsilcisi, ben, Papa 1. Leo, önünüzde diz çökerek yalvarıyorum, Roma'ya girmeyiniz. Dünya Hristiyanları adına sesleniyorum, bize acıyınız. Atilla'nın Papa'ya cevabı Atilla'yı daha da yüceltiyordu.
Kalkınız Papa Hazretleri. Bir din büyüğünün önümüzde diz çökmesine gönlümüz el vermez. Lütfen kalkınız. Roma'yı ve sizleri bağışlıyorum. Barış ve kardeşlik içerisinde yaşadığınız sürece benden size zarar gelmeyeceğini biliniz. İmparatorunuz Romalıları adalet üzere yönettiği sürece ben uzaklardayım. Aksi halde çok yakınınızdayım. Sizi bana gönderen imparatorunuza selam söyleyiniz. Atilla yalnız yaman bir komutan değil, mükemmel bir hükümdardı. Tarih onu milletine medeni bir düzen veren ve dünyada posta teşkilatını kuran ilk kişi olarak tanır. Bugün bile adı geçince irkilen Avrupalılar ve adı geçince gururlanan Türkler, hala hakkında anlatılan efsaneler, bununla beraber ona ait olduğu söylenen sözler, Atilla'nın devrin en büyük hükümdarlarından olduğu gerçeğini göz önüne sermektedir. Atilla ile ilginç bir hatıra ise Atatürk hakkındadır. Bir İngiliz'in "Siz hangi asil ailedensiniz?" sorusuna Atatürk'ün verdiği yanıt şu şekildedir. Anasının ve babasının asilliğiyle iftihar eden Theodos, İtalya Yarımadası'na inmek isteyen Atilla'ya barış görüşmesinden önce sormuş. Siz hangi asil ailedensiniz? Atilla da ona cevap vermiş. Ben asil bir milletin evladıyım. İşte benim cevabım da size budur demiştir. Büyük Hun İmparatoru Atilla 395 yılında doğdu. Hun devletinin temelini atanlardan Muncuk Han'ın oğlu. Atilla 434'te kardeşi Bilado ile beraber imparatorluk tahtını paylaştı. Bir müddet sonra kardeşinin öldürülüşüyle Avrupa'daki Tuna kıyılarından Çin Seddi'ne kadar uzanan devasa imparatorluğun tek hakimi haline geldi. 750 bin kişiyi aşan büyük kuvvetleriyle Galya kentlerini yakıp yıktı. Orleans'ı kuşattı. Devamında Kuzey İtalya'yı ezdi geçti. Avrupa'yı titreten bir komutan haline geldi. 453 yılında ise bu dünyadan ayrıldı. Tıpkı Büyük İskender'e benzer şekilde tüm dünyanın hakimi olmak düşüncesiyle dolup taşan Atilla, bu büyük gayesini kısmen gerçekleştirebildi. Atilla, insanlık tarihini kayıtlara geçen en ünlü simalarından biri oldu. Gençlik dönemlerini barış adına rehin vaziyette Roma'da geçirmiş, bu yüzden Roma düşünce yaşayış kültürünün yanı sıra zayıflıklarını ve artılarını incelemişti. Latinceyi anadili gibi konuşabiliyordu. Hükümdar oluşu sonrasında Romalılar hakkındaki tüm bu bilgi ve belgeleri en iyi ve doğru şekilde çözümlemeyi başardı. Atilla öncelikli olarak Doğu Roma'yı hedef aldı. Bizans kuvvetleri üzerine de yürüdü. Kendisinden af dileyen imparatoru yıllık haraca bağladı. Bir süre sonra vergisini ödemeyi kesen imparatora bedelini pahalıya ödetecektir. Balkan topraklarından Mora'ya, oradan da İstanbul surlarına kadar olan büyük bölgeleri denetimine geçirdi.
Bizanslılar vergiyi iki misline çıkartma vaadiyle İstanbul'u bir süreliğine kurtardılar. Bu dönemin Bizans İmparatoru 3. Valentinianus bir suikastçı hazırlatarak Atilla'yı öldürtmeye teşebbüs bile gösterdi. Bu ve benzer denemeler sonuçsuz kaldı. İmparator bu kez kendini kurtarabilmek adına suikastı tertipleyenlerin kafalarını kestirip Atilla'ya göndermekle kendisini temize çıkarmaya çalıştı. Bu esnada komutan 3. Valentinianus'un yaşadığı sürece evlenmemeye mahkum ettiği kız kardeşi kapatıldığı rahibe manastırından Atilla'ya bir nişan yüzüğü hediye ederek kendisiyle evlenmeye hazır olduğunu ilan etti. Atilla'nın ilk eşi ve baş kadını Arıkan idi. Ölümünden sonra yerine geçen oğlu İlek'in anası olan Arıkan'dan başka birkaç kadın daha almıştı. 453 yılında Büyük Türk Hun İmparatorluğu'nun başkenti olan Etzelburg'da, yani bugün Macaristan sınırları içinde bulunan Atilla şehri, orada İlkido adında genç bir kızla evlendi. 58 yaşında olmasına rağmen son derece dinç ve kuvvetliydi. Evlendiği gecenin sabahında bütün Avrupa'yı tir tir titreten Cihangir yatağında ölü bulundu. Ağzından burnundan boşanan kanlarla bütün yatak kıpkırmızı olmuştu. Ölümünün şiddetli bir burun kanamasından mı, bir hastalıktan mı, yoksa bir suikast sonucu mu meydana geldiği kesinlikle anlaşılamadı. Cenazesi ölümünün ertesi günü yapılan çok büyük bir törenle kaldırıldı. Cesedi altın bir tabuta konulmuştu. Bu tabut önce gümüş, sonra da demir bir mahfazanın içine yerleştirilmiş ve böylece toprağa verilmişti. Atilla ölümünden sonra kimse tarafından rahatsız edilmeden ebedi uykusunu uyumak isterdi. Bunu böyle vasiyet etmişti. Bu nedenle mezarını kazıp kendisini toprağa verenler okla vurulmak suretiyle hemen oracıkta öldürüldü. Sonra mezarının yanından geçmekte olan bir çayın yönü değiştirildi. Sular başka tarafa akıtıldı. Böylelikle Büyük Cihangir'in son arzusu yerine getirilmiş oldu. Ne yazık ki bugün mezarının yeri dahi bilinmez. Yerine sırasıyla oğulları İlek, Dengizik ve İrnek Hun Hakanı olarak devlete komuta ettiler. Bu idareciler önceki başarılı Hun Hakanları gibi başarılı olamadı. 470 yılına gelindiğinde Avrupa Hun İmparatorluğu artık dağılmış bir devletti.